Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Golf yedi aracımızı LLumar A T R on beş cam filmi ile koruma altına aldık. Ve tabii ki müşterimize orijinal garanti kartımızı da verdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımız bu sayede hem güneşin zararlı ışınlarından hem de meraklı gözlerden korunmuş oluyor. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz yaz sıcakları geliyor arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.